Değerli ekip başkan e, vekilim, değerli emniyet müdürüm, değerli Batiyat'ın değerli e, başkanı, değerli TRİSAD ve Batiyat üyeleri, değerli meslektaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun diyorum. Hoş geldiniz. Şimdi fuarın tarihinden çok kısaca e, bahsetmek istiyorum. Biz bin dokuz yüz doksan dört yılında Ocak ayında kurulan bir derneğiz. E, altı ay sonra, kurulduktan altı ay sonra e, TÜYAP'ta, Tepebaşı'nda sektörel bir fuar gerçekleştik. Aynı dönemde de hazır giyimin C N R'da bir fuarı e, vardı. E, çok başarılı devam eden sektörel fuarımızı dört dönem devam ettirdik. Birçok arkadaşımızla ihracatçı yaptık. Yani bu konuda e, TRİSAD birçok konuda olduğu gibi gene de e, bu konuda da ilklerden olduğunu e, ifade etmek istiyorum. Ama daha sonra hazır giyimdeki, C N R'daki fuarın geriye gitmesi bizim bir şekilde e, bu e, olumsuzluğa vesile olduğumuz söylendi. İki tane fuarın hazır giyim fuarına olumsuz yansıdığı söyleyince biz sektörel fuarımızı çok başarılı devam eden sektörel fuarımızı sona erdirdik ve C N R'daki hazır giyim fuarına katıldık. Ama o günden bugüne maalesef fuarlarda son derece başarısız oldu. Katılan arkadaşlarımız büyük bir heyecanla katıldı, bizim desteğimizle katıldı. Ama katılımcı gelmedi, fuar başarısız oldu. Bir sonraki sene katılanlar sonuç alamadığı için ertesi sene gelen yabancılar istediğini bulamadı. Gene bu vesileyle başarısız oldu. Ben bugüne kadar İHKİB'in tüm başkanlarına bu fuar konusunda gösterdikleri hassasiyet için teşekkür ediyorum. Her başkanın bir fuar denemesi oldu. Ama e, Mustafa Başkanımın, Tim Başkanımın başlatmış olduğu, bizlerin de dernekler olarak destek verdiği e, bu İFCO fuarının çok başarılı bir başlangıç yaptığına bizzat şahidim. Trikocu arkadaşlarım da çok mutlu. Yerlerini büyütmek adına da <clears throat> Fatih Bey'den e, talepleri var. Bizzat e, tanıştırdım. Şimdi e, sektörel bazda da e, ayrılacak. Herkes bu dönemde daha da mutlu, daha da e, faydalı sonuçlar alacağını e, düşünüyorum.
Şimdi e, fuara tekrar daha sonra değineceğim. Ama ben e, triko ile ilgili bir, sizinle bir ihracat rakamlarını paylaşmak istiyorum. Bu ihracat rakamları beş senedir sadece triko, e, Trisad adına e, açıklama yapıyoruz. Maalesef başkanım bu rakamlar sizde de yok. Biz sizi bilgilendiriyoruz. Aynı zamanda T O P da bu bilgileri bizden alıp paylaşıyor. E, altı ayrı kategoride değerlendiriyoruz. Her ay kaç kilo iplik harcadığımızı, kaç adet ihracat yaptığımızı, kaç paradan ihracat ettiğimizi ve ne kadar ciro yaptığımızı, kaç adet mal sattığımızı bütün detaylarıyla bir geçmiş yılla beraber açıklıyoruz. Masalarınıza da üç yıllık bir e, şeyi, ihracat bilgilerini sizinle paylaştım. E, arzu eden arkadaşlarım fotoğraflarını da çekip şey edebilir ama biz bunu hem e, sosyal medyada hem de üyelerimizle e, bir ay gecikmeli olarak mesela e, bir hafta sonra da Ekim'i paylaşacağız tüm detaylarıyla. Bu e, sektörün geldiği yer ve gideceği yer adına sizler için önemli bir e, paylaşım oluyor. Önemli bir hizmet olduğunu düşünüyorum. Ee, ne yapmışız? iki bin yirmi iki bin yirmi biri bir karşılaştırma rakamlarını e, size ifade edeceğim. iki bin yirmide iki yüz doksan sekiz milyon adet, iki yüz doksan sekiz milyon adet seksen iki bin yetmiş iki adet, bir tek adetine kadar bunu hesaplıyoruz, yapmışız. iki bin yirmi birde üç yüz elli dört milyon yüz kırk üç bin iki yüz yetmiş bir adet yapmışız. Dolaylı olarak da yüzde yirmi büyüme sağlamışız. iki bin yirmideki ciromuz bir milyar dokuz yüz yetmiş altı milyon iki yüz yirmi altı bin yedi yüz seksen altı dolarken iki bin yirmi birde iki milyar beş yüz doksan üç bin yedi yüz otuz bin, e, ciro olmuş ve yüzde otuz büyüme sağlamışız. iki bin yirmide altı seksen dört olan birim fiyatımız iki bin yirmide iki bin yirmi birde yedi seksen üç dolar olmuş. Orada da fiyat bazında yüzde on beş bir büyüme sağlamışız. iki bin yirmi iki ilk üç çeyrekte Ocak ve Eylül arasında, yani bu sene itibariyle iki yüz yirmi bir milyon sekiz yüz otuz dokuz bin sıfır seksen dört adet mal, e, ihraç etmişiz. Ciromuz da bir milyar sekiz yüz altı milyon yedi yüz doksan sekiz bin doksan iki dolar olarak gerçekleşmiş. Önümüzdeki üç ayı da size yıl sonu itibariyle açıklayacağız. Geçen sene iki milyar beş yüz altmış beş milyondu. Hedefimiz yüzde otuz büyümekti ama maalesef üç milyarın altında kalacağız gibi görünüyor. Ama gene de bir yüzde on, yüzde on beş civarında bir büyüme gerçekleşecek. İlk dokuz ayda yapmış olduğumuz performans doğrultusunda dokuzuncu aydan itibaren eksiye düşmeye başladık.
Toplam üretim kapasitemiz beş yüz milyon adet. Bunun üç yüz elli milyondan fazlasını ihracat olarak gerçekleştiriyoruz. yüz elli milyon adete yakını da iç piyasa. Size ifade etmiş olduğum bu rakamlar bu yılın ilk sekiz ayına göre de yükselerek devam etti. Eylül ayından itibaren ihracatta düşüşümüz başladı. Bunu Ekim ve Kasım, Aralık'ta daha e, yüksek düşüşler olarak maalesef sert biçimde hissedeceğiz. Bugüne kadar yaşadığımız sorunun kalmadığını, inişlerin çıkışların, çok fazla türbülansların yaşandığını, pandemi dahil kapanan firmalarımız olmak üzere e, kapanmaların olmadığını e, ifade ediyorum. Ama bu dönem malum sebeplerden kur, parite, krediye ulaşma zorluğu, Euro'nun rakiplerimize göre üç kat fazla enerji maliyeti, e, Euro'daki sabit e, enflasyonun altındaki se- seyir, konteyner adına e, geçen yıla e, eşit e, düşüşler ve e, bütün bunlar bizi çok zorlayacak. Inditex yüzde yedi olan alımını geçen sene yüzde yirmi beşe çıkartacağını ifade etmişti. Primark yüzde bir buçuk olan alımını yüzde yedilere çıkartacağını ifade etmişti. Ama şu anda sektörümüz yüzde otuz beş, yüzde kırk kapasitelere kadar düşmüş durumda. Bunun bir tsunami olduğunu ifade etmek istiyorum. Tsunami ilk evvela bu ipliği çarptı. Sonra örmeye geldi. Şimdi de maalesef trikoya ve <clears throat> bu tsunami devam ediyor. Beraberinde işsizliğe yansıyacak ve ekonominin kötü gidişatına da olumsuz etki yapacak. Neden trikoya geç yansıdı? Çünkü triko çok geç üretilen bir e, mamul. Hazır giyimin içerisinde çok zor bir e, konu. Sonuçta biz aynı paraya, neredeyse aynı paraya bir yuvarlak örgü e, makinesi fiyatına bir makine alıyoruz. O yuvarlak örgü makinesi yirmi dört saatte bir ton kumaş dokurken biz yirmi dört saatte on beş komple mal alıyoruz. Bu onun için bizim biraz daha e, geç etkilenmemize vesile oldu. Ama e, sonuç kaçınılmaz. Maalesef biraz evvel ifade ettiğim gerçeklerden dolayı sıkıntı gittikçe büyüyor. iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğine kadar da devam edeceğini düşünüyorum. Temennim sektörün beş altı ay ayakta kalmak adına bu direnci göstermesi. Her ay bir büyük bir gururla açıkladığımız Cumhuriyet tarihi rekorları gerçek anlamda tarih olacak gibi görünüyor. Başkanım, Amerika bu dönemde, Amerika pazarı çok önemli. yüz on milyar dolar civarında bir hazır giyim alımı var. Ama biz bir milyar ihracat yaptık diye övünüyoruz, rekor kırdık diyoruz. Ben bunun e, Türkiye'de hazır giyimin bu kadar güçlü olduğumuz bir alanda e, bir e, mahcubiyet ifade etmesi gerektiğini düşünüyorum. Amerika pazarı için özellikle bu yaşadığımız zor günde e, ihracatçı birliklerimden, Mustafa Başkanımdan, e, Tim Başkanımdan ve yönetim kurulu üyelerinden çok fazla gayret göstermesini istiyorum. Özellikle Türk Hava Yolları desteğinin en az yüzde elli gibi olmasını, en azından bu süreci aşana kadar buna ihtiyacımız olduğunu söylüyorum. Çünkü biz dünyaya tasarım satıyoruz. Çok da beğeniyorlar ama fiyat tutturmak mümkün değil. yüzde otuz beş vergilerle bizim Amerika'ya mal satmamız bu maliyetlerle mümkün değil. Ama bu zor dönemi aşmamız adına bunun önemini özellikle vurguluyorum ve bu konuda e, desteğinize ihtiyacımız olduğunu söylüyorum. Biz bu altı yedi sene evvel Amerika ile beş yüz milyar dolarlık bir anlaşma aşamasına gelmiştik. Ama o beş yüz milyar dolar, şey yüz milyar dolarlık anlaşma ne aşamada henüz onu bilmiyorum. elli milyar bir ihracat yapacaktık. elli milyar dolar Amerika bize ihracat yapacaktı. Öyle dondu kaldı. Bu ülkeler arasında siyasi ilişkilerin de e, çok hassasiyet göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bedeli sanayici ödüyor, üretici ödüyor. Vesile olanların bedel ödediğini ben bugüne kadar görmedim. Ben bu kadar sanayiciyi, üreticiyi destekleyecek bir plan, programa da bugüne kadar rastlamadım. Ben buradaki dostlarıma firmalarının şartlarına uygun olarak radikal tedbirleri almalarını tavsiye ediyorum. Bu gerçekleri hükümetimize anlatacak olan kurumlar, başta ticaret odaları, sanayi odaları, bir milyona yakın üyeleri var bu kurumların. Umarım siyaset dışı bir tavır sergilerler ve bizim ihracatçı ve üreticilerimizin gerçeklerini hükümetimize doğru biçimde yansıtırlar. Bir, <clears throat> biraz hayalcilik gibi e, görünse de bu konuda TİM'in ve İHKİB'in önemli gayretleri olay, olacağı inancını taşıyorum. Zaten iki Mustafa Başkanımla da yakın ilişki içerisindeyiz ve her daim desteğini alıyoruz. Ben her iki başkanıma da yönetim kurulu üyelerine de çok teşekkür ediyorum. İki Mustafa Başkanım dedim. Mustafa Başkanlarımın başarılarına hep güvendim. Neden? Çünkü kendimden biliyorum. Ben de Mustafa Başkanım.
Sorunların ve çözümlerin bilincindesiniz başkanım. Bu dönem İHKİB'in yönetim kurulunda üç, üç trikotajcı arkadaşımız var. Birisi de Trisad Lisemiz mezunu. yirmi yedi sene evvel Ankara'ya gittik. Milli Eğitim Bakanlığı'na müracaat ettik. Bir Türkiye'de tek olacak olan bir triko okulu açmaya ihtiyacımızı ifade ettik. Çok sıcak ilgi gördük. Biz devletin soğuk yüzünden sıcak yüzüyle karşılaştık. Önümüzdeki sene Zeytinburnu'nda bitmekte olan bir okulumuz var. Binamız var. Onu size teslim edelim protokol dahilinde dediler. Ve bakan bir ay sonra e, İstanbul'a geldiğinde bizzat e, bizim imzamızla okulumuzu teslim aldık. Türkiye'de ilk hamiliği başlatan e, derneğiz. Okulumuzla yatıyoruz, okulumuzla kalkıyoruz. Gururla söylemek istiyorum ki iki bin üç yüz mezunumuz var. Bugün bir mezunumuz da Mustafa Başkanımın yönetim kurulunda. E, bu da bizim e, çok önemli bir referansımız diye düşünüyorum. E, okulumuzdan sadece ara eleman değil, ihracatçı yetiştirdik, teknik destek veren e, şirketler yetiştirdik, kendi firmalarını açan firmalar yetiştirdik. En önemlisi genel müdürlerimiz ve C E O'larımız, hep okul mezunlarımız, en önemli ihtiyacımız desencilerimiz, gene önemli bir kısmı bizim mezunlarımız. Aslında bugün bir araya gelmemizin e, nedeni sekiz on bir Şubat tarihleri arasında yapılacak olan İFCO fuarımızı sizlere tanıtmak. Bu zor günlerde tarih itibariyle de sezona dönük siparişlerin alınacağı, yeni müşterilerle tanışılacağı bir fuar olacağı için katılımınızın isabetli olacağını e, düşünüyorum. Sadece Rusya ve bölge ülkeleriyle çalışan firmalarımız için ihracatla tanışmak adına da önemli bir fırsat olacağı inancındayım. Üstelik devlet de bunun yüzde ellisini karşılıyor. Biraz evvel Bekir Başkanımın söylediği gibi başkanlarıma da buna çok kısa sürede gerçekleştirdikleri için de çok teşekkür ediyorum. Bu dönem size fuarımızla ilgili tüm detaylar İHKİB ve yetkilileri tarafından verilecek. Sorularınız da ve beklentileriniz de buradan karşılanmış olacak. Ben hepinize katıldığınız için, burada olduğunuz için ve bizlere verdiğiniz destek için çok teşekkür ediyorum. Mustafa Başkanıma, Tim Başkanıma ve değerli yönetim kurulu üyelerine de bu fuarı bugüne getirdikleri ve bu başarıyı önümüzdeki yıllara da taşıyacakları inancıyla hepinize saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.